Artan kan şekeri gözlere, böbreklere ve sinirlere zarar verebilir. Ayrıca akut miyokard enfarktüsü ve felç gibi kardiyovasküler hastalıklar geliştirme riskini artırabilir. Diyabet, Amerika'da 6. önde gelen ölüm nedenidir ve 2022'de 284.000'den fazla ölümden sorumludur. Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayla ve bugün size bu ürünü satın almadan önce Glucofort Plus hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Peki Glucofort Plus nedir? Gerçekten işe yarıyor mu? Evet, Glucofort Plus binlerce kişi tarafından kullanılıyor ve birçok kişi Glucofort Plus ile harika sonuçlar alıyor. 8 yıldır diyabetik oldum ve size yardımcı olacağından ve bana yardımcı olacağından emin olduğum bir şeyi paylaşmak istiyorum. Artık her gün ısırıklarla baş edemedim, her zaman tatlı yemek istedim ve yapamadım ve benim durumumda zaten ayakların evresinden ağrı evresine geçen korkunç diyabetik nöropatiye sahipti. Artık sadece doktora güvenemeyeceğimi bildiğim için çözümleri araştırmaya karar verdim. Ve birçok araştırmadan sonra, diyabetten gerçekten iyileşmemi sağlayan ve sağlığım için kötü olan birçok ilaca güvenmeyi bırakan Glucofort Plus buldum. 4 ay boyunca Glucofort Plus kullandım ve bir zamanlar rüya gibi görünen şey artık rutinimin bir parçası, kan şekerinin kontrol altında ve stabil olması. Sizin için yapmam gereken uyarıya dikkat edin. Glucofort Plus satın almak istiyorsanız, satın alacağınız siteye bağlı kalın. Bu ürünü satın almak istiyorsanız, resmi web sitesinden satın aldığınızdan ve resmi web sitesinin bağlantısını bu videonun açıklamasının altında bırakmanıza yardımcı olduğunuzdan emin olun. Bir başka çok önemli uyarı, Glucofort Plus kullandıklarını söyleyen kişilere, gerçekten kullanmadıklarında dikkat edin. Bu videoyu izledikten sonra, açıklamanın altındaki buraya tıklayabilir ve her bir Glucofort Plus şişesinin içini görmek üzere resmi web sitesine girebilirsiniz. Ve bu incelemeyi bitirmek için söyleyecek bir şeyim daha var. Yalnızca ürünün doğru kullanımını gerçekten taahhüt ediyorsanız Glucofort Plus'ı satın alın. Bu videoyu kaydetmeye karar verdim çünkü birçok kişi Glucofort Plus'in çalışıp çalışmadığını ve güvenli olup olmadığını soruyor. Ve evet, %100 güvenlidir, bu ürünün hiçbir yan etkisi yoktur, çünkü tüm bileşenler doğaldır. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bu inceleme için bu kadar, videoda benzer bırakmayı unutmayın ve herhangi bir sorunuz varsa, videoda size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım bir yorum bırakabilirsiniz.